Okyanusun sonsuz yüzeyinde sessizlik var ama o sessizlikte yankılanan bir isim duyulur, Mu. Bilim onun varlığını reddetti, tarih onu unuttu, fakat efsaneler hala fısıldıyor. Bir zamanlar, insanlığın doğduğu yer burasıydı. Ve şimdi, suların altından bize sesleniyor. Unutulmuş bir kağıt parçasında, kayıp bir kıtanın gölgesi saklı. Haritalar, tarih kadar yalan söylemez, çizgiler, okyanusun kalbinde bir kara parçasına işaret eder. Mu, yalnızca bir isim değil, insanlığın ilk hatırasıdır. Pasifik'in karanlık sularına dalarken, zaman anlamını yitiriyor. Metalin ışığı taşın üstünde kayıyor. Ve orada, binlerce yıl önce batmış duvarlar, sütunlar, yollar, sanki su, geçmişi korumak için sessizce bekliyor. Dev taş kapılar, artık denizin nefesiyle açılıyor. Üzerlerinde spiral semboller, altın ışıkla parlıyor. Bir zamanlar tanrılara adanmış bu yer, şimdi insanın merakına cevap veriyor. Mu'nun sesi, suyun içinde yankılanıyor. Taşların dili çözülüyor. Semboller nefes alıyor, ışıkla konuşuyor. Her çizgi, bin yıllık bir hikayeyi anlatıyor. Belki de bu yazıtlar, kayıp bir halkın son mektubudur insanlığa. Ve şimdi gözlerimizin önünde, bir mucize beliriyor. Altın şehir, suların altında ama sanki hala yaşıyor. Tapınaklar yıldızlar gibi parlıyor, caddeler gökyüzüne değil, derinliğe uzanıyor. Belki de Mu, uygarlığın kaynağıydı. Gökyüzü kızıl, deniz ateşle dolu. Volkanlar yeryüzünü yutarken, tanrılar bile susuyor. Dağlar parçalanıyor, şehirler ışığa dönüşüyor. Ve bir anda, Mu, sadece bir anı haline geliyor. Sonra, sessizlik. Rüzgar yok, ışık yok, sadece zamanın yankısı. Taşlar sessiz ama anlamlı. Mu, artık denizin kalbinde uyuyor. Bugün laboratuvarlarda, ekranların soğuk ışığı altında, yeni bir soru yanıp sönüyor: Mu gerçekten var mıydı? Bilim ölçer, mit anlatır. Ama bazen en eski cevaplar, verilerde değil, rüyalardadır. Mu battı ama hatırası suyun yüzeyinde hala dalgalanıyor. Belki bir kıta değil, belki insanlığın aynasıydı. Biz onu aramıyoruz, o bizi hatırlatıyor. Çünkü bazı efsaneler, zamanın bile unutturamadığı gerçeğin yankısıdır.